Günaydın arkadaşlar. Bugün yeni bir vlog çekmek maksadıyla ve yeni bir vlog izlemek maksadıyla burada toplanmış bulunmaktayız. Günümüz şartları dolayısıyla artık motosikletime daha bir sarılacağım ve yağmurda çamurda kullanacağımı düşünüyorum. Çünkü evet, gece itibariyle koronavirüsü ülkemiz sınırlarına girişi yaptığı bildirildi. Tabi bu resmi bildirim. Canı gönülden inanıyorum ki ülkemin dört köşesinde şu anda koronavirüsleri cirit atıyor. Belki şu dayıda bile var. Neyse. Böyle dört göz beklediğimiz koronavirüsü resmi açıklamayla birlikte ülkemizde de olduğu doğrulandı. Ben bir ara bayağı bir inanmıştım yalnız hani çünkü bir harita vardı. Şimdi Türkiye yok. Bütün Türk ülkeleri yok. Türkmenistan'dır, ıvırdır zıvırdır, Özbekistan'dır. Ulan diyorum ki acaba diyorum hani şimdi tanı da koyamıyorlar ya kimlere bulaşıyor. Ulan diyorum acaba Türklere bulaşmıyor mu bu virüs diye ciddi ciddi düşünmeye başlamıştım. Ta ki dün hava yağmurlu diye işe toplu taşımayla gittim, metroyla. O metroda direği yalayan dayıyı gördüm ben. Dayı kafayı direğe dayamış yalıyordu. <laughs> Böyle söyleyince hoş olmuyor ama. <laughs> Ben bu dayıyı gördükten sonra dedim ki hani bu ülkede kesinlikle korona var. Bu kadar önlemsiz, bu kadar vurdum duymaz bir ülkeye koronanın gelmemesi dedim imkansız gibi bir şey. Biz biraz kaderci bir toplumuz bildiğiniz üzere. Kaderde varsa lan kaderde doğmuşsun atıyorum 80 senesinde 70 senesinde. O zaman korona mı vardı, ne kaderi? Kaderin mi yazıldı senin koronadan öleceksin diye? Yani bu kadercilik biraz farklı bir şey. Ona fazla güvenmeyin. Kaderde varsa falan. Atalım sizi o zaman koronavirüsünün karantina bölgesine. Deyin ki kaderde varsa hasta oluruz, olmaz. Yoksa zaten olmayız. Böyle bir şey yok. Önlemini alacaksın. <laughs> Direği yalamayacaksın abi. Ya oğlum siyah vizörü taktım bak. Ses de güzel gelsin diye vizörü kapattım. Buğu yapıp duruyor ya. Şu azıcık çıtlatayım arayı da. Hayır yani iş yerinden de korkuyorum. Şimdi ayıptır söylemesi göt kadar odada çalışıyoruz. Yani oda arkadaşım Türkiye'nin %75 insan rezervini içinde bulunduran <laughs> Bağcılar Esenler tarafından geliyor. Yani anlatabiliyor muyum? Bağcılar Esenler dediğimiz şu anda nüfusunu bilmiyorum ama minimum 4 milyon olan bir ülke. <laughs> Adam ülke dedi. Ülke abi. Yanlış bir şey yok yani. Burasına ben bir ilçe diyemiyorum. Bir de yalandan şey yazıyorlar yani. İşte araçlarımız dezenfekte edilmektedir. Dayı sen niye böyle bir şey yaptın? Bizim çalıştığımız yerde asansörlere yazıyorlar. Her akşam dezenfekte edilmektedir. Ya siktir git. Siktir git yani. Düğmenin Katın numarası gözükmüyor. Ezbere basıyoruz yani. Kirden, topraktan, pislikten kat numarası gözükmüyor ya. Hepatit C, hepatit B, hepatit D, hepatit S, T'ye kadar yolu var hani. Düğmenin üzerindeki virüsün haddi hesabı yok, öyle söyleyeyim size. Hepsi orada kucak açmış koronayı bekliyor yani, böyle bir şey yok. Bir de şey diyorlar, paradan falan da bulaşıyormuş sanırım. Şimdi bu beni zorlayacak. Beni en çok tehdit eden kısım burası. Hani paradan bulaşıyorsa sıkıntı, ben çünkü her gün para saymadan yapamıyorum. Ha, yanlış anlaşılma. <laughs> Yok, yanlış anlaşılmasın, zenginliğimden değil muhasebeciyim. Hiç aynaya bakma. Koronadan ölsem daha iyi ya. Bu arada tahmin ediyorum ki bugünden itibaren ülkemin %100 olan trafik yoğunluğu an itibariyle %150'lere ulaşacak durumda. Toplum olarak zaten toplu taşımaları çok fazla tercih eden bir ülke değiliz. Bunun üstüne bu virüs mürüs olayları da geldikten sonra o arabası olup da toplu taşıma kullanan birkaç kişi de muhtemelen şu anda arabalarını garajdan çıkartıp aynalarının tozunu siliyordur. Yani Allah yardımcımız olsun, ne diyeyim, bizim ülkeyi zor bir sınav bekliyor. Çünkü hani ülke olarak evet 1001 tane badire atlatmış bir ülkeyiz. Bir Norveç değiliz evet, hani ülkenin neden dağlarının paralel olduğunu tartışacak kadar habersiz değiliz. Habersiz değil derken hani şey anlamında habersiz. Haber değeri olmayan bir ülke değiliz. Adamların ne derdi var oğlum? Adamlar emeklisini alıyor yazın 3 hafta Marmaris'e geliyor. Takılıyor, dönüyor. Bunların hepsini emekli maaşıyla yapıyor. Şimdi bu adamlara koronavirüsü gittiği zaman bu adamlar için büyük bir olay. Hani yıkılıyor ortalık. Çünkü adamları ecelinden başka <laughs> hani adamları ecelinden başka ölüme en yakın hissettiren durum olabilir. Biz her gün yaşıyoruz bunu. Alışveriş merkezinde yürürken bir psikopat çıkıp da burayı tarar mı diye düşünüyorsun. Trafikte gözler doblo arıyor. Hani anladın mı? Böyle bir ülkeyle böyle bir ülkeyi kıyasladığın zaman korona iki ülkede aynı etkiyi yaratmaz. Bak dün gece açıklama yapıldı. Ülkeye korona geldi diye resmi açıklama yapıldı. Bu akşam metrobüse bin insanları izle. Hayır bir de bu virüsün dağılma hızı ne kadar fazlaysa Türkiye'de 5 katı. Buna eminim. Bak bizden birine bulaşsın hemen gider arkadaşının suratına öksürür. Ben hasta oldum sen de ol. Tabii bir tane video vardı ya, çocuklar çekmiş hani arabayı durduruyor. Şey diyor, abi diyor bende de korona varmış diyor. Beni diyor şuraya kadar bırakır mısın falan. Adam diyor gel kardeşim diyor. Abi de korona var bende diyor. Sıkıntı yok kardeşim diyor. Kader diyor varsa diyor. Bu adamlar gerçek. Bu adamlardan ülkemizde milyonlarca var. Tehlikenin farkında mısınız? Bak bu trafik korona trafiği. Bak normalde bu kadar trafik olmuyor biliyorsunuz değil mi? Aa dayıya bak, plakayı kapamış. Ama o plakanın bence 34 olduğunu tahmin etmek o kadar zor değil.
Şu düğmeye bassam ne olur lan? İner mi lift? Eğer iniyorsa çok sakat ha. Öyle bırakılmaması lazım bence onun. 5 metre mesafe mi bırakın diye. İstanbul trafiğinde imkansız. Aslında şaka bir yana gerçekten maskeyle dolaşmak lazım ama insanlar da böyle bir maske takınca şey oluyor. Hani sanki hastalıktan korunmuyormuşsun da hastaymışsın gibi. İnsanlar sana pislik gözüyle bakıyor. Neyse bugün saat olarak da geç kalmadığım için böyle rahat rahat gidiyorum ya. Rahat rahat. Lan. Şşt. Hışt. Rit. Ya senin suratını yerim ben ya. Hapşurdun mu sen? Vizörü kapayacağım ona göre. Korktu ya. Hayır, hem korkuyor hem bakıyor. Tam bir Türk köpeği. Acaba gerçekten ülkeye yeni mi girdi yoksa vardı da söylenmedi mi? Vardı da söylenmediyse şu an milyonlarca insan bence... <laughs> Bakayım metrobüslerde oturacak yer var mı? Yemin ediyorum boş. Yani oturacak yer yok evet ama boş. Bu Çinlilere. Her bokumu yiyorsunuz yiyor. Bu ülkeye o virüsü getirin buradan. Sinirlendirdiniz ya. Ben normalde küfür etmeyen adamım. Benim ağzıma kötü kötü laflar söylettiriyorsunuz. Ulan bizim derdimiz bize yeter zaten. Bundan sonra tokalaşmak, kafa tokuşturmak yok. Hayır, ilacı bulunsa en son gönderecek ülkeyiz. Sırada bekleyen yüzlerce ülke var. Diyecekler ki siz en son kaptınız, bekleyin. Ama olacağı bu yani arkadaş. Abi maskeyle dolaşacaksınız böyle mümkün mertebe böyle şey ellerinizi falan yıkayacaksınız. Kolonya falan, sirke güzel geliyormuş. Bir de geliyormuş da değil. Sirke güzel geliyor. Bir de böyle havayla falan bulaşıyor. Böyle havalı insanları yanınızda dolaştırmayın. Böyle havayla da bulaşıyormuş bu. Bir de böyle adamlar var hani böyle çok bilmiş. Oğlum senin ne bilgin var, sen öğüt veriyorsun. Hani muşlar falan da değil hani. Oluyor ediyor. Twitter'da copy paste yazıları görüyor. Vallahi gülüyoruz eğleniyoruz ama sıkıntılı. Şuradan bugün bir kahvaltı alayım ya. Şurada bir yerde bozuk paralar olması lazım. Neyse ben geldim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Oha nasıl bir çukur. Çukur değil o, hendek kazmışlar.
Nightmares creep You and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.